Şey dışında böyle muayenesinde çok bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Biz filmlerini gelen kan tetkikleri.
Geçmiş olsun. İsim ne? Yok. Neyin var şimdi? Neren ağrıyor?
Ayağım.
Çok şükür iyi gözüküyorsun. Nasıl oldu kaza?
Öyle yolda gidiyor. Arabam arkaya kayınca.
Bir anda kaydı, yan yattı öyle mi? Gelmiş geçmiş olsun. Çok şükür herkes iyi. Geçmiş olsun. Kar lastiği yok muydu?
Var.
Ona rağmen kaydı yani. Tabii kaynar yeni yağmış.
Güzel. Yani serviste biraz süratli olduğu
Geçmiş olsun. Bu sabah saat 7.45 sıralarında merkeze bağlı Alahacı köyümüzden Yıldız beldemize lise öğrencilerimizi taşıyan servis aracının buzlanma nedeniyle yan yatması sonucu bir trafik kazası meydana geldi. Kazanın hemen akabinde jandarma, AFAD ve sağlık ekiplerimiz olay yerine intikal ederek yaralılara ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Yaralılar ilimiz merkezindeki çeşitli hastanelerde şu anda tedavi altında. Bu kaza sonucunda 14 öğrencimiz ile servis sürücümüz çeşitli yerlerinden hafif şekilde yaralandılar. İki öğrencimizin orta düzeyli yaralandığını değerlendiriyoruz. Bizler de şu anda hastanedeyiz ve yaralılarımızı yerinde ziyaret ettik. Çok şükür ki durumları iyi, hayati tehlikeleri yok. Ben kendilerine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acil şifalar diliyorum.